Dünyasından biraz uzaklaşalım.
Ses dünyasına gelelim değil mi?
Evet, ses dünyasına doğru gelelim. Mikrofon orada ve Aynur'u dinleyelim.
Karar veremiyoruz.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu arkadaşça el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Dost kalalım seninle biz, seninle arkadaş. Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkarttın beni. Bana yürümeyi öğrettin, yeniden el ele ve daima dimdik. Gün gelir, gün gelir yollarımız ayrılsa bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir birleşir ellerimiz. Biz, biz ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu arkadaşça el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Ağzına sağlık. Yollarımız ayrılmıyor. Tekrar birleşiyor Aynur'cum. Seni tekrar koltuğa alıyoruz. Efendim ben bütün konuklara çok teşekkür ediyorum. Ee, çok içten e, düşüncelerinizi, duygularınızı dile getirdiniz ama e, süremiz azalmasına karşın küçük bir tur daha e, atmak istiyorum. Şimdi Mesut Bey'i de dinlediniz. Hepiniz birbirinizin eleştirisini dinlediniz. Bu veya bunun dışındaki herhangi bir konuda e, mesajınız varsa onları alacağım. İkişer üçer cümle halinde. Ondan sonra da programımızı e, bu haftalık burada sona erdireceğiz. Kemal Bey yol yorgunluğu çöktü galiba. Böyle gözlerde hafif bir ufalma görüyorum. O hep güler yüzünüz ha, şimdi geldi kendisi. <laughs> Evet. Ee, önce sizden başlayalım. Çok kısa ama çünkü hakikaten çok az zamanımız
Ee, yani medya konusunda herhalde hep.
var. Hiç fark etmez ama medya ile girdiğimiz için bence medya ile bitirelim.
Ee, şimdi e, yine e, sizin aslında bu işler aslında iş dünyası, e, para sirkülasyonu aşağı yukarı aynı. Yani konuştuğumuz her, her şeyin bir para kanalı vardır. Şimdi o kanaldan para akar, o kanaldan akarken parayı herkes doldurmaya çalışır. Yani burada genel bir metot var aslında. Bunlar birbirine uzak şeyler değil. Ee, hakikaten herkes kovasında fazla para doldurması lazım. Aslında bir menajmenin ve bir işletmenin de hedefi bu olması lazım. Bence medyada bu. Yani tartışırsak, e, genelde detayına inersek e, olay bu. E, işte arkadaşlarım da söyledi, daha iyi bilenler söylediler. Aynı
Ama bu arada ben sizin nasıl büyüdüğünüzü anladım. Kovayla hep doldurmuşsunuz. <laughs>
Evet, biz, biz kovayla doldurduk. Biraz onu anlatmaya çalışıyorum. E, doldurduysak şayet. Şimdi Aynur Hanım da söyledi. Hakikaten burada e, Avrupa'da ki Türk toplumu dört milyona yakın Türk kökenli vatandaşımız var. Bu dört milyonun içinde büyük ihtimal yavaş yavaş beş yüz bin tane daha Almanlardan ve Avrupalılardan izleyicimiz var. Bu sayı da artacak. Türkçe konuşan, Türk kanalların, Türk'ün ilgi duyan Avrupalı artıyor. Ön yargılar var ama Türkiye tarafında olan fanatik Avrupalı da çoğalıyor. Yani bu dört beş milyon dolar pasta büyüyor. Şimdi birincisi bu pastayı daha varlıklı hale getirirsek sizin işiniz kolaylaşır ve kaliteli bir televizyon menajmenini, kaliteli bir sponsorluk menajmenini yapabilirsiniz. Şimdi bunları anlatıyorum. Aslında evet, konuyu, konuyu çeviriyorum.
Özetleyelim, şimdi bağlayalım.
Bunun için de her şeyden önce buradaki Türk toplumunun gelir düzeyini yükseltmemiz lazım. Gelir düzeyi için eğitim düzeyini yükseltmemiz lazım. Gelecekte eğitim düzeyini yüksek olmayan işin bırakın gelir düzeyini yükseltmeyi iş bulamayacak. İş bulamayan insan hiçbir yere katılamayacak ve kalitesiz program emmeye başlayacak ama parası yok. Dola, do, do, dolayısıyla, dolayısıyla netice itibariyle eğitim, girişimcilik, bilgilenme, bilgilendirme çok önemli.
Bağlayalım Kemal Bey. Süre bitiyor.
Siz kendi hedef kitlenizi, pazarınızı büyüteceksiniz. Bunu hep bir win-win'dir. Buradaki Türkler kazanacak, siz kazanacaksınız, biz kazanacağız.
Türkiye'de Avrupa Birliği'ne girerken işi çok kolaylaşacak. Onun için bu tür konulara yatırım yapmanız herhalde en doğrusu, hep beraber buralara odaklanmalıyız.
Peki, teşekkür ederim. Aynur'cum sen de var mı söyleyeceğim bu konuda herhangi bir söz? Çok kısa bir şekilde.
Kemal Bey'in söylediklerine katılıyorum. O zaten konuştu yeterince gerekli olan şeyleri.
Ee, ben hakkımı diyorsun böylece şey yapayım.
Evet, Kemal Bey'e devretmiş olayım.
Evet.
Bir destek, bir eleştiri yani.
Teşekkür ederim.
İkisini de kabul ediyoruz. <laughs>
Ee, <laughs> evet, Ersoy'a dönüyorum.
Ben Türk televizyonlarına genel bir mesaj vermek gerekirse, maalesef Alman televizyonları Türklerin problem olan taraflarını ön plana çıkartıyorlar. Ve Türk televizyonları buna karşı Avrupa televizyonları Türklerin potansiyel oluşturduğu, yani müsbet, pozitif olduğu unsurları ön plana çıkararak e, Türk insanının karamsar olmasını değil, pozitif e, misallerle e, onu ön plana çıkarmak gerekiyor.
Çok güzel. Buradan da bir hareket e, başkası da yapabilir ama biz de en kısa zamanda yapmaya çalışırız. Türk medyasıyla Alman medyasını ben bu programda bir araya getireceğim. Bir, eğer e, ömrümüz e, yeterli olursa. Teşekkür ediyorum. Evet. Hemen Mustafa Bey'e dönüyorum.
Tabii ben de burada medyanın bize desteğiyle birlikte Avrupa'da yaşayan Türklere, yani sadece Almanya değil, birlik, beraberlik olmalarını çağırıyorum. Eğitimde birbirlerine katkı, derneklerde birbirlerine katkı sunmalarını e, istiyorum. Çünkü e, burada madem Avrupalılar tarafından biraz e, şey yapılmak isteniyor, öyle hissediyorlar kendini. O zaman kendilerini ön plana çıkartıp herkes ülkesinin fahri elçisi olması lazım. Ülkesini tanıtması lazım. Şu an çeşitli oyunlar oynanıyor. Ülkemiz şeyinde oynanıyor çeşitli oyunlar. Bu gibi provokasyonlara gelmemeleri lazım. Biz biriz. Avrupa'daki gücümüzü göstermemiz lazım. Bu vesileyle de herkese teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler değerli düşünceleriniz için.
Hayırlı iyi hafta sonları diliyorum.
Evet, e, Ergün Bey.
Evet, müsaade ederseniz ben gençlere yönelik bir e, mesajım, e, mesaj vermek istiyorum.
Buyurun.
Yani Almanya'da yetişmekte olan tüm gençlere e, kesinlikle eğitimlerini tamamlamalarıyla ilgili e, bir e, yani ricada bulunuyorum. Çünkü gerçekten e, Alman ekonomisi ve Almanya'daki e, Türklere yönelik projeler bir sünger gibi o Türk gençlerini önümüzdeki dönem çekeceklerdir. Kaldı ki zaten birinci ve ikinci jenerasyon, yani annelerimiz, babalarımız binbir zorluklarla e, bizlerin tohumlarını o zamanlardan attılar. E, o tohumları yeşertmekte biz gençlerin boynunun borcu olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kısa, kısa, kısa konuşulmayan iki mesajım çok kısa konuşulmadığı için ama önemli iki cümle.
Çok teşekkür ediyorum. İki cümle.
Birincisi, Türk medyasına entegrasyon konusunda Alman hükümeti çok önem veriyor. Yani bu konuda işbirliği yapmaya hazır. Çünkü Türklerin e, eğitim ve e, entegrasyon konusunda yönlendirilecek özellikle ailelerin çok anahtar olduğunu biliyorlar. İşbirliği yapın, hazırlar. Ya Başbakan da bunu söyledi.
Teşekkürler.
İki, çok önemli, unuttuk bunu konuşmayı. Türk medyasının çok önemli bir hizmeti var.
Buradaki Türk vatandaşlarımıza Türkçe öğretiyoruz. Aslında Türk medyası olmadan insanlar Türkçeyi unutup gidiyorlar ya da bölgesel <coughs> çok dar kapsamda konuşuyorlar. Ama Türkiye ile Almanya, Almanya arasındaki ilişkiler için Türkçe de çok önemli. Almanca kadar neredeyse önemli. Buna da büyük katkınız var. Onun için düzgün Türkçeyi kullanmamız da çok önemli. Yani magazin, çok kalitesiz bir Türkçeyle düzgün Türkçeyle yayın yapmak çok önemli bir katkı. Bunun altını çizemedik.
Çığırtkan Türkçesi değil, doğru düzgün Türkçe
Evet.
Evet.
kullanmak. Zaten onu şey yapıyorum.
Evet, Mesut Yarar'a dönüyorum.
Ben finalde e, aslında e, söyleyecek e, çok fazla bir şey yok.
E, final cümleleri.
Biz Türkiye'de e, hani merkez olarak, e, yaşam merkezi Türkiye olan bir gazeteci olarak, şimdi yönetici olarak konuşmuyorum. E, ben gördüm ki aslında e, Avrupa'da yaşayan Türkler zaten Avrupa Birliği'ne girmişler, bitmişler. Biz e, Türkiye olarak girmişiz. Geri kalan politikacıların çözmesi gereken e, küçük ya da büyük prosedürler. O da politikacılar işlerini yapsın ve topyekün hakikaten e, Avrupa'daki Türk varlığını, Türkiye'li varlığını bir an önce gösterelim diyorum.
Evet. Evet, değerli konuklarım, e, çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok keyifli bir yayın oldu.